Arkadaşlar bugün size nasıl e, G T A Liberty City Stories'ini anlatacağım arkadaşlar. Yani çok şey m, gerek yok. E, yani bir tane uygulama var arkadaşlar. O uygulamayı indireceksiniz. İndirdikten sonra G T A yazarsanız iyi olur. Şimdi ben göstereceğim nasıl Aptoide'nin Aptoide'ni Aptoide'ni nasıl indireceğini anlatacağım. Şimdi öncelikle Google'a gireceğiz. Google nerede lan? Şunu şöyle koyak. Şu, şu kameranın yüzüne hiçbir şey göremiyorum. Evet, şuraya yazak. Aptoide. Aptoide. İndir yazarsanız çıkar. Şimdi Aptoide Android A, A P S Store yazılıyor. Ona tıklıyoruz. Şunu şöyle biraz. Heh, ortada dursun. Şimdi biraz bekleme. Şimdi yükleniyorsunuz arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Yükleniyor. Ondan sonra bilmeye kaynakları e, yani kendi, kendi başına ayarlara basacaksınız. Bilmeye kaynaklara tıklayacaksınız. Ondan sonra kur diyeceksiniz. Ondan sonra ileri ileri diyeceksiniz. Ondan sonra e, yükle diyorsunuz ve yükleniyor arkadaşlar. Ondan sonra yükledikten sonra, yani çok basit, yükledikten sonra Aptoide'ye gireceksiniz. Ya şundan çıkayım bir dakika. Heh. Ana sayfaya gireceksiniz. Böyle istediğiniz oyunlar var arkadaşlar. Uygulamalar falan. Şimdi e, ben e, o Allah tablet şey oldu. E, ben de G T A yazacağız. Yazacağız arkadaşlar. G T A yazacaksınız. En son G T A yazdıktan sonra böyle biraz böyle işte. Lan benim benim şeyim nerede lan? Allah Allah, ben yanlış mı yazdım yoksa? G T A Liberty City Stories çıktı arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah, benim benim oyunum çıkmadı. Hmm. Hiçbir şey yok.
Neyse. G T A yazarsanız belki size çıkabilir arkadaşlar. Ben de neyse çıkmadı. Çıkınca e, şu e, yükleyince şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle. Şunun bir şey mi var? Yok. Böyle olacak. Ben bir şeyler yazdım da saçmaladım biraz. Yani şuradan yazabilirsiniz. E, Forward ne e, Emily diye bir şey. E-postası. En son çıkarsa böyle şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Yükleniyor. Çok güzel. Benim arkadaşlarım söyledim. G T A Liberty City var arkadaşlar. Onu indirip de oynayıp dedim. Bazıları sahte diyor arkadaşlar. Gerçekten sahte olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şuraya tıklayak. Çok güzel oyun. Baya. Ben baya oynadım. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Aynen G T A, öbür G T A'lar gibi. Ben bayağı oynadım. Yine oyun diye arkadaşlar. Şimdi at diyoruz. Ne? Start. Never devam ediyoruz biz. <clears throat> Ben bayağı çünkü oynadım. Onun için size tanıtayım dedim. Bir de Aptoide'de tanıttım. Çok güzel. Ben en son gördüğümde G T A üçü sandım bu oyunu. oyunu. Ben çünkü bayağı oynadım. Bizim adamımız iniyor. Evet, bizim adamımız iniyor. Kasabaya hoş geldin adamım. Telefona gidiyor. Arıyor, kim arayacak? Açmayacak galiba. Aynen açmadı. Şarkılar çok güzel arkadaşlar. on numara.
Hey, hey. So there he is, huh? Hey. So listen, Tony, I I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time.
<laughs> Bizim adamımızın adı Tony'miş.
So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you.
Bilmeyenlere söylüyorum arkadaşlar.
You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good.
But, Mister Leone, I thought we got history.
Arkadaşlar iki bin like gelirse sürprizim var yani.
I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this, this, this... Well, it just doesn't seem right.
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly.
Bir de abone unutmayın arkadaşlar.
But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capiche?
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay. He'll take care of you. Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say.
Bir de az yazılarda görebilirsiniz arkadaşlar.
Tell you what, we can go there now.
Yani Türkçe, ben bunu bilmiyorum nasıl Türkçe'ye çevireceğini. Yorumlarda e, e, yorumlarda beklerim arkadaşlar. Ne oldu? Hı.
I got you a nice little place to stay, Tony.
Arabaya bineceğiz şimdi.
It's got you written all over it. We'll head there first.
Araba sallandı be.
You're all heart.
Şimdi arkadaşlar böyle e, arabaya bin diyorlar arkadaşlar. Binelim ben adamım. Şimdi araba kontrolü. Hmm. Araba kontrolü şöyle olsun. Şöyle olsun. Bu şarkıyı değiştiremiyor muyuz ya? Arkadaşlar. Aa, değiştiremiyorum. Eskiden ben bunu oynadım, değiştiriyorduk arkadaşlar. İstediğiniz şarkıyı yapabiliyordunuz. Alo. Kameraya bakayım dediydim. Aba aba aba.
That was Così fan tutte, l'amore un ladroncello.
Şöyle şuradan gidelim oğlum. Bir dakika arkadaşlar.
How you say you know power.
Şunun sesini biraz, tabletin sesini biraz kısak. Ama dur şöyle elimle.
Power, like the power of a mother over a son.
Nasıl arkadaşlar? Biraz daha açalım. Evet, başlıyoruz. Şöyle. Bir de kornası var. Biz şuradan gidelim. Yavaşça ezak şunları. Şimdi şöyle. Zaten yakınmış. Galiba bu bizim evimiz. Evet. About. Şöyle yapak.
This is it, Tony. Home sweet home.
Hey Tony, money, money, Tony, Tony.
Beautiful, ain't she?
This shithole is supposed to be my home?
Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle yapak.
Oh, I think it's very you.
İyi dakika arkadaşlar.
Now you're disrespecting old Vincenzo.
Evet.
Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes.
Ha bu ne diyor lan?
I don't got all day, so move.
Evet, e, böyle arkadaşlar kontrolü böyle koşuyorsunuz. Böyle böyle böyle. Ba ba ba. Ha. Kayıt diyor. Oyunu kayıt edebilirsiniz. Hmm, arkadaşlar. E, bir de üstünüzü değiştirecek galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, üstünüzü değiştirecek. O ne lan? Aynı kapıyı çok çok böyle. Böyle ses. Adamın garajımız. Garaj next. Door race. Torrent. Böyle bir şeyler yazmış. Araba saçma oğlum. Çık lan arabanda. Allah Allah.
Now take me to my place.
Uuu. Bir de giderken gelsek. Abo. Araba sürüşüm çok kötü ya oyunda. Abo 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 abo. Şuradan gidelim. Gelmişken. Oo. Abo al sana.
Jesus, Tony, you drive like a bitch.
Ne lan o? Allah Allah, bana bir şey diyemem. Biraz hastayım arkadaşlar. Ee, ses kötü gelebilir. Çok hastayım arkadaşlar. Ateşim falan var. Tek ayak gitti. Çok kötü yerden geldim ya.
Watch the goddamn car!
Geldik zaten. Bir görev yapacağım arkadaşlar. Çünkü işim var.
Hey, apartments cost money, Tony.
Bir görev yapayım dedim.
Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon.
Evet, yüz dolar kazandım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Öncelikle şu savaşlardan bir tanesini öldüreyim. Şöyle e, adamım, adamım. Ne lan? Adamım, adamım. Koştu gidiyor lan. Size bak. Bu da koştu gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ee, beğendiniz mi? Karı. Bak bana burada sığınıyorlar.
Watch it.
Para çıkar inşallah. Bok çıktı. Aa, çok çıkmamış. İçinde kaldı. İlginç. Oo. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğendiniz mi beğenmediniz mi atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuna motora binek de öyle bitirek. Bir şuna. Lan bir. Heh. Biraz gezek de öyle bitirelim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiniz mi beğenmediniz mi atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve iki bin like gelirse çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi, iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.